Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Size merhaba arkadaşlar.
Miray, bugün nereye gidiyoruz?
Araba yıkamaya.
Arkadaşlar bugün temizlik günü. Ee, bugün oyuncak arabalarımızı yıkayacağız. Böyle fırçamızı falan yaptık arkadaşlar. Şimdi o fırçalarla, bezlerle arabalarımızı böyle yıkayacağız. O zaman hiç oyalanmadan videomuza geçelim.
Up. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got
Arkadaşlar ilk yıkayacağımız araba bu. Jaguar. Biz bunun önceki fotoğrafını çekmedik. Yani orada bir hata yaptık. Bu arabanın her yeri kırılmıştı. İşte jantlarını tamir ettik, lastiklerini boyadık. Şu camı mesela, camı bile yoktu. Bunu yapışkanla yaptık, boyadık, zımparaladık. İşte ne bileyim arkası açılmıyordu. Kırıktı, arkasına bir şeyler görünür mü bilmiyorum ama bir şeyler yaptık, çiviledik falan. Yalnız işte hatamız çekmedik Önce, önceki haline.
Arkadaşlar bir de farları bir de kırılmıştı. Babam oraları da halletti farlarını. Hamur yaptı, üzerine bir şeyler yaptı. Yani arabam çok güzel oldu.
Bakın bu buralarına yapışkan yaptık, hamur yaptık. Böyle bir kendimizden şey yaptık, böyle stop far yaptık. Bir benzin deposunun orası kaldı. Onu da artık daha sonra yapacağız. Şöyle bir arabamızı göster, tanıt bakalım Baray.
Evet, buradan kapıları açılıyor. Şurada minik vites falan var, şeyler var. Ondan sonra motoru var böyle. Şurada şeyler.
Aa.
Evet.
Şurada fan falan var.
Sana yapacağım kendimi yap.
Tamam. Arkası da açılıyor.
Şurada da bagajı var.
Bagajı da öyle.
Şöyle.
Tamam. Direksiyonu çevirince tekerleri dönüyor falan. Daha birçok şeyi var yani.
Evet.
Hadi o zaman yavaştan başlayalım bence.
Evet, başlayalım.
Ee, ben sana şeyi vereyim. Deterjanını vereyim.
Tamam.
Al. Ee, bence önce fırçanı çıkar oradaki şeyi. Araç fırçasını.
Kırdım. Allah.
Şunun bir güzelliğine bakın ya. Şunun bir güzelliğine bakın be. Böyle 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 köpürteceğiz şimdi bunu.
Çok heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar.
Evet Baray, sen onu doldur.
Durdu.
Yeter. Bence yeterli o kadar. Evet, suyunu ben yapayım çünkü ucuna böyle bir iğne falan yaptık.
Arabayı da bununla yıkayacağız arkadaşlar.
Köpürüyor.
Çok güzel.
Köpüklü suyumuz oluyor.
Uy.
<laughs> Çok iyi oldu be.
Çok güzel.
Hadi o zaman.
Fırçayı sokayım mı?
Hadi bakalım köpürt. Tabii tabii köpürt.
Ben de denemek istiyorum.
Hadi yıkamaya başlayın. Hadi bakalım. Usta iç dış kaç para yıkamak? Ara <laughs> kaç para?
Ee, iki yüz lira.
Tamam olur. Gerçekte de zaten şu anda herhalde dört yüz T L'ydi.
O zaman dört yüz lira.
<laughs>
<laughs>
Ya başlayayım mı?
Hadi yıka bakalım.
Yıka yıka. Yıka sen.
Çok güzel. Ben de deneyeceğim.
Yıkamanı yap.
Vay.
Köpürt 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 güzelce. Kovanı şöyle, bence kovamızı şöyle yanaştıralım. Evet. Oradan bastır bastır köpük al.
Bence de.
Bir kere deneyebilir miyim?
Şuradan şöyle deneyebilirsin.
Bir kere şöyle.
Ben de deneyeceğim. Çok güzel ya. Çok tatlı.
Oha, baksanıza gerçekçiliğine köpükler atıyor.
Evet.
Miraycığım sen de yıkamak ister misin?
Hı hı.
Araba da bayağı tozlanmış ha. Al bakalım.
Evet, ne güzel şey olmuş.
Şu arkasını falan, bagajın olduğu yerlere.
Lütfen kapatayım.
Yalnız fırçamız çok iyi ya. Şimdi anlaşamadık. İç dış iki yüz lira mı dört yüz lira mı?
Evet ya.
Kaç para?
dört yüz lira, dört yüz.
dört yüz lira çok ya. Biraz bir indirim yap bakalım bize. Bir indirim yap. Ayağımız alışsın. Sürekli sana gelelim yıkatalım. Bak bazı yerlerini de kendim yıkıyorum.
O zaman üç yüz lira olsun.
Bak bak bak. Evet şimdi şuraları şöyle güzelce. Oo, jantlarımızı da. Vallahi şahane oldu be.
Evet.
Jantlarımızı iyice temizlemek için önlem aldık.
Tabii bunları yıkayacağım.
Sünger var burada.
Evet.
Belki çok temizlenmez diye.
Şimdi bir de motorunu yıka istersen. Bunun her yeri toz olmuştur.
Evet, motorunu sarı bezle mi yapalım?
Aç bir mot. Evet, köpükle güzelce motorunu da. Köpükle ya, bir şey olmaz. Köpükle tazikli su yaparız.
Tamam. Şöyle motoru da yapıyoruz arkadaşlar.
Öbür taraftan yıka da görelim. Heh.
Allah, motoru kapandı arkadaşlar.
Aynen Miray kay biraz.
Şimdi yıkayayım.
Şöyle motorunu da köpüklüyoruz.
Aa Miray, ha, arabayı yıkadıktan sonra sen de içini süpür. Süpürge makinemiz falan var.
Tamam.
Evet, süpürdüm.
Tamam. O zaman köpükleme işlemi tamamdır.
Arabanın böyle açık kalsın.
Suyu basıyorum usta.
Evet.
İçini köpükleme bence.
Bas.
İçini süpürelim.
Bence de için süpürelim.
Basıyorum suyu.
Bas.
Güzel.
Yalnız bunun su kapasitesi biraz az. Gidip su doldurman gerek şimdi. Suyu bitiyor.
Evet, tazikli suyumuzu bastık arkadaşlar. Bakın nasıl damlıyor. Köpükler falan nasıl akıyor böyle.
Evet arkadaşlar, damlıyor mu bilmiyorum.
Yalnız araba temizlendi yani. Pırıl pırıl oldu bence.
Damlıyormuş.
Şimdi şöyle içine yapalım. Kalanını
Ay
En önemli
silelim.
çok güzel.
içi.
Allah bana da geliyor. Geliyor. Şimdi ben sıkacağım.
Süper oldu. Şimdi son kez bir su yapayım ben ona. Hatta aslında böyle çokça bir su dökeyim mi ben ona? Ondan sonra da silmeye geçelim mi?
Evet bence.
Evet.
Tamam, şöyle.
Bagajın içi tam temizlenmedi. Oraya da bak şuralarda şey var.
<laughs> Şimdi arkadaşlar, neresi burası mı? Burayı da.
Evet orası tam temizlenmedi.
Tamam, kalan yerlerini de sen silersin.
Oo. Evet ben
Allah! <laughs> Şimdi, şimdi ucuna taziyi takıyorum ve sıkıyorum. Şimdi kamera biraz yukarıya doğru kalksın, Miray'ı doğru çeksin. Islatıyorum. <laughs> Islattım herkesi. <laughs> Tamam, şunu da kapatalım. Artık silmeye geçebiliriz arkadaşlar.
Yalnız şuradan kötü yaptı arkadaşlar. Evet sarı bezle sileceğiz herhalde.
Evet.
Güzel.
Şimdi şey yapalım.
Şöyle.
Ee, önce şu arabanın alt tarafını bir silelim mi böyle? Bence öyle bir şey yapalım.
Masayı mı?
Hı hı.
Tamam.
Hem daha rahat sileriz.
Şuradan sepetten sarı bezimizi aldık ve silmeye başlıyoruz. Şöyle ben ön kaputundan başlayacağım.
Parlatın, parlatın, parlatın.
Parlatıyorum.
Çok güzel oluyor.
Aslında benim bir aletim vardı böyle.
üç yüz liraya hazırlardı.
Dönen. üç yüz lirayı, <laughs> üç yüz lirayı. Ben kaçıyorum. <laughs> Kaçıyorum ben.
O arabada bizim oldu.
<laughs>
Şöyle sıkalım arkadaşlar. Biraz sağlı şöyle sıktık.
Süper oldu ya.
Şöyle her yerine.
Şu yan kapısını da şu tarafını da sil bence.
Detaylı detaylı. Bence de. Şu altları da sileyim. Şuraları da sileyim. O arabanın içine de girmiş.
Ama araba bayağı tozlanmış ya.
Evet arkadaşlar. Duruyordu öyle. Bir anda tozlanmış. Tamam Miray, sen arabayı süpürebilirsin. Artık arabanın içini süpürecek arkadaşlar.
Tamamdır.
Usta ne zaman bitiyor benim araba? Biraz acelem var da.
Çok az kaldı. Arabanın içinde iyice şey yap.
Miray'ın da süpürge makinesi ne kadar güzelmiş. Ha, süpürdün mü?
Şöyle şöyle
Şu gaz pedallarının oraları, paspasları falan süpürdün mü? Ha.
gösteriyorum.
Bittiyse ben artık arabamı alayım. Benim çok acil işim var. Gitmem lazım.
Tamam. Herhalde zemin bitti.
İçini süpürdüm bayağı bir.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Bunlar da ne kirletmişsin ya.
Çok teşekkür ediyorum. O zaman arabamı alayım. Şöyle geleyim.
Azıcık şunları da silelim mi?
Kapısını kapatayım. Evet. Direksiyonundan tutayım. Arabayı çalıştırayım, dur.
Çalıştı. Sese bak be. Hadi gideyim. Şuradan şöyle döneyim.
Evet arkadaşlar, bir müşteri daha geldi. Şimdi bu arabayı da yıkayacağız herhalde. Ee, şimdi e, dur anlatır mısın?
Evet, başlayalım.
Evet. Arabanın ilk önce kapılarını açacağız.
Siz arabanın kapılarını falan açın, hazırlıklarınızı yapın.
Evet.
Aa, ben size köpüğü ayarlayayım mı?
Ayarla, köpeğe de ihtiyacımız var.
Yoksa siz mi şey yaparsınız, ayarlarsınız?
Süpürge yapalım o sırada isterseniz.
Olur. Bunun da önce içini süpürebilirsiniz.
Miray Hanım, buyurun süpürgeye başlayalım.
Şöyle siliyoruz.
Miray Hanım güzel süpürüyor canım.
Evet.
Güzel temizlik yapar Miray.
O arkaları bile süpürüyor arkadaşlar. Çok güzel.
Vay. <laughs>
Şimdi bu da böyle
Tamam, süpürme.
Usta köpük geldi.
Oo, tam zamanında süpürme işlemi de bitti.
bitti. Hadi bakalım.
Oğlum kapılar zor kapanıyor. Dur ver.
Baray Usta alsın şimdi.
Ben yapayım.
Ben süpürge dedim ya. Evet arkadaşlar, şimdi
Şimdi deminki araba üç yüz T L'ydi.
güzelce.
Bu kaç para? Bu biraz daha küçük.
Evet, o yüzden biraz daha ucuz. Bakımı daha da kolay olduğu için.
Kaç para peki? Bir fiyat belirlediniz mi?
Süpürmesi aşırı zor gerçekten arkadaşlar.
Evet. iki yüz elli.
Şöyle böyle.
Neredeyse yakın yani.
Evet.
Ya bu da pahalıymış ya.
E, ama mis gibi temizliyoruz. Burada çok profesyonel bir süpürgemiz var.
Süp-, süpürücümüz süper canım.
Burada
Onu gördüm. Bu bir camları çekebilir miyiz?
burada da köpükçümüz var.
Köpük oluyor mu? Oo.
Oo, çok güzel oldu.
Oh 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 tamam.
Bunu bu sefer şununla sileyim.
Suyu sıkalım mı?
Tamam.
Nasıl yapalım? Suyu çalıştıralım mı? Sen yapabilirsin.
Bu sefer şöyle falan yapalım.
Evet arkadaşlar, su
Tamam.
Köpükleri.
makinesi geldi. Şimdi bunu tazikli su yapacağız. Sonra da bezle sileceğiz. Geçiyoruz.
İnşallah su görünüyordur videoda.
Görünmezse kötü olur. Tazikli su makinesi de çok güzel ama kapasitesi çok kötü. Yani hemen bitiyor suyu. Şöyle arabanın üstlerinde şöyle iç dış bir sürü suyumuzu yaptık.
Bence süper oldu.
Arkaları da yapalım. Zaten su çok az kaldı. Bitti.
Evet, şimdi silmeye geçin.
Evet.
Silmeye geçelim. Ondan sonra o arabamı da götüreyim ben.
Süngerimizi aldık.
Güzelce silin ama camlarını falan, ben öyle isterim.
Bu sefer ben bunu
Şöyle açalım.
Miraycığım sen de sil bakalım.
yapacağım. Şöyle bir fırçamız var.
O şey yapmak için herhalde.
Tamam, sil, fırça, fırçalayabilirsin. O da olur. Sonuçta her türlü temizlik işte.
Jantlarını ıslattım mı? Köpük yaptım mı?
Aa evet, onu unuttuk.
Onu da yapıyoruz mu?
Şöyle süngerle, bu küçük araba olduğu için jantları daha kolay olduğu için onu ekstra bir temizliyor arkadaşlar.
Ben kanadı, kanadı demeye çalıştım da.
Şöyle süngerle.
Onu jant
Şöyle. Süngerle de çok güzel temizledik. Şuraya koyalım. Evet, elimiz elimize biraz
Fırçalayalım.
Evet, şimdi artık kurulamaya geçelim mi?
kuruluyoruz zaten şu anda.
Hadi bakalım. Çok temiz oluyor bu araba.
Şöyle motorlarını falan iki jantlı yapayım.
Abi bu araba elektrikli mi ya?
Tamam.
Bu arabanın sahibi herhalde bir şey almış arkadaşlar. Aldı başına gidiyor bazen temizlerken. Nerede be? Bak bir bu arabaya şey mi koydun? Eyvah.
<laughs> Size güveniyorsa demek ki.
Arkadaşlar <laughs> benzin benzinlikteki markete gitmiş. İki dakikaya gelir herhalde.
Aa, evet.
Hadi o zaman biz temizleyelim.
Kurulaması bitti mi?
Yani çok az kaldı.
Şuradaki ellerindeki çıkarıyoruz.
Bence çok temiz oldu.
Ustacığım eline sağlık. Harika olmuş.
Evet.
Arkadaşlar siz de bu temizliğe artık abone olup beğeni atarsınız galiba.
Evet, bizi kırmayıp abone olup like atabilirsiniz değil mi?
Lütfen abone ve like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Oy. <laughs>
Minnoş.
Bakalım.
Şöyle işlerini de temizliyoruz.
Bu yıkama alanımızı biraz daha geliştirmek istiyoruz.
Ama paramız yetmiyor.
Hı?
Yani <laughs>
Evet.
Daha çok araba yıkaman lazım o zaman.
da, <laughs> evet, daha çok daha çok araba yıkaman lazım. Arkadaşlarımız da eğer beğenirse bu işi biraz daha geliştirelim. Ne bileyim, değişik bir yıkama makinesi alalım, bir şeyler alalım falan. Daha profesyonel bir şekilde araçlarımızı yıkamaya çalışalım. Bence çok güzel videolar çıkabilir.
Evet.
Bence de.
O zaman başka yıkamayacaksak.
Evet, bu araba da hazır.
Arabalar böyle.
O arabalar park ediyor herhalde.
Baray, bir gün de senin arabalarını gösterelim mi arkadaşlara? Bir bölümde öyle olsun.
Evet, olur.
Bir sürü araban var. Araba koleksiyonun var. Onu gösteririz. Olur mu?
Olur.
O zaman hadi hoşça kalın diyeyim.
Araba koleksiyonu.
Hoşçakalın.
Güle güle
Hoşçakalın.
Güle güle.
arkadaşlar.
Aa, oradaki araba da